Genel etkiler, toprağın diliyle konuş, sadelik, güvence ve derin düşünce. Mayıs ayı, senin gibi toprak elementi bir burç için sağlamlaştırıcı, yapılandırıcı ve içgörülerle dolu bir dönem olacak. Boğa burcunda ilerleyen güneş, seni hayatının köklerini yeniden yapılandırmaya davet ediyor. Bu, eğitimden uzak hedeflere, aile yapından kişisel gelişim rotana kadar geniş bir etki alanına sahip. Ayın ilk yarısı daha çok hazırlık ve temel atma, ikinci yarısı ise harekete geçme ve görünür olma enerjisi taşıyor. Önemli tarihler: sekiz Mayıs, Boğa yeni ayı. Eğitim, yurt dışı, yüksek bilinç, ruhsal uyanış, uzak planlar için mükemmel başlangıçlar. yirmi bir Mayıs, Güneş ikizlere geçiyor. Kariyerde hareketlilik, karar anı ve görünürlük başlıyor. yirmi dört Mayıs, Jüpiter ikizlerde. Bir yıl boyunca kariyer ve toplum önünde parlamanın dönemi başlıyor. Aşk ve ilişkiler, bekar başaklar. Aşkın mantığı olur mu? Bazen olmaz. Aşk hayatın, bu ay boğa enerjisinin sabit, huzurlu ve sakin akışıyla şekilleniyor. Sakin ve derin sohbetlerin olduğu ortamlar, yeni bir ilişkinin doğuşuna sebep olabilir. Yakın çevrenden biriyle olan etkileşim romantik bir bağa dönüşebilir. Ancak detaycılığın ve aşırı analiz eğilimin seni bazı güzel ihtimallerden uzaklaştırabilir. Bu ay kalbinin sesine kulak vermeyi dene. Önemli tarihler: dokuz ila on üç Mayıs. Özellikle sosyal ortamlarda tanışmalar artıyor. yirmi beş ila otuz Mayıs. Beklenmedik bir eski bağlantı gündeme gelebilir. İlişkisi olan evli başaklar, birlikte büyüyen ilişki, İlişkisi olan başaklar için bu ay maddi konular, aile düzeni ve birlikte gelecek planları ön planda olacak. Eşinle ortak hareket etmek ve birbirinize destek olmak adına güçlü fırsatlar doğuyor. Ancak senin eleştirel doğan bu ay eşin üzerinde baskı oluşturabilir. Duygusal dengenin korunması için iletişim dili çok önemli. Önemli tarihler: on iki ila on yedi Mayıs. Taşınma, ev düzeni, ortak kararlar açısından önemli. yirmi iki ile yirmi dört Mayıs. Tartışmalardan kaçınılmalı, sabırla yaklaşılmalı. Kariyer ve para, görünmez emek, görünür başarı getirir. Bu ay kariyerinle ilgili uzun vadeli planlar için harika etkiler taşıyor. İş yerinde daha görünür olman, sorumluluklarının artması ve fikirlerinin ciddiye alınması gibi gelişmeler seni bekliyor. İletişim, yazarlık, danışmanlık, dijital medya gibi alanlarda çalışan başaklar büyük bir ivme yakalayabilir. Boğa yeni ayı, yeni projelere başlamak, terfi talep etmek ya da iş başvuruları için güçlü destek sunuyor. yirmi dört Mayıs'tan sonra Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte büyük bir kariyer döngüsü başlıyor. Bu, önümüzdeki on iki ay boyunca sana ün, tanınırlık ve mesleki başarı getirecek fırsatlar yaratacak.
Önemli tarihler: sekiz Mayıs, yeni ay, başlangıç, teklif ve cesaret için ideal. yirmi bir ila otuz Mayıs, tanıtım, mülakat, topluluk önüne çıkmak, eğitimlere başlamak için güçlü etkiler. yirmi dört Mayıs, Jüpiter etkisi başlıyor. Kariyerde yeni bir dönem açılıyor. Kişisel gelişim, zeka artı disiplin eşittir evrim. Bu ay bilgiye olan açlığın artıyor. Yeni bir kurs, dil öğrenme, akademik bir hedef ya da içerik üretimi gibi konularla ilgileniyorsan, bu ay seni destekliyor. İçsel dünyanda ise kişisel dönüşümün temellerini atıyorsun. Terapiye başlamak, danışmanlık almak ya da spiritüel çalışmalar yapmak çok etkili olur. Önemli tarihler: on ila yirmi Mayıs, yeni fikirler üretmek, yazmak, paylaşmak için uygun. yirmi sekiz ila otuz bir Mayıs, içgörü kazanmak, duygusal yükleri bırakmak adına farkındalık günleri. Sağlık, zihinsel yorgunluk, fiziksel yansımalar. Bu ay fiziksel sağlığından çok zihinsel sağlığına özen göstermen gerekiyor. Aşırı düşünce, kontrol etme arzusu ve mükemmeliyet baskısı. Baş ağrısı, uykusuzluk ve mide sorunları olarak karşına çıkabilir. Yoga, nefes çalışmaları, doğa yürüyüşleri gibi aktiviteler zihnini boşaltmana yardımcı olur. Mayıs ayı sana gevşe demek için geliyor. Önemli tarihler: altı ila on Mayıs, uykusuzluk, baş dönmesi, mide sorunları olabilir. yirmi beş ila yirmi dokuz Mayıs, detoks ve arınma için uygun zaman dilimi. Sonuç: toprağı işle, meyvesini al. Mayıs iki bin yirmi beş, Başak Burcu için planlı adımların, içsel dönüşümün ve profesyonel büyümenin ayı. Bu ay attığın küçük ama kararlı adımlar, yılın ikinci yarısında büyük ödüller olarak sana dönecek. Kendine inan, mükemmeli aramak yerine gelişime odaklan. Evren seni destekliyor, yeter ki sabırlı ol ve potansiyelini küçümseme.